Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte büyüyüp dünyayı yeme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu ben de sizinle ilk defa görüyorum. Başka yani videolarını görmüştüm. Ben de çekeyim dedim. Evet arkadaşlar, galiba düşündüğüm gibi galiba gelişip dünyayı yiyeceğiz. Çünkü hiç oynamadığım için bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Evet, sen nasıl yapıyorsun? Eski kediyi kaybettim mi ne diyor? Kedi kaybolmuş. Pislik mi yiyoruz biz? Yok işte kediyi mi ne gönder diyor. Bizi aramak için kediyi mi ne gönderecekmiş arkadaşlar, öyle bir şey. Tam bilmiyorum. Şu an bir gördüğünüz gibi kruvasandan daha küçüğüz de. Burada niye bu kadar böcek var? Bakın, hamam böceği. Hamam böceği yiyoruz şu an. Cockroach yukarıda yazıyor bakın İngilizcesi. O. Aa, mouse bizi yiyor. Mouse yani fare. Kruvasana dokunmayın. O kruvasan benim. Çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Biraz sabır oyunu da diyebiliriz. Çünkü büyüyorsunuz yani. Ve büyüyene kadar gördüğünüz gibi 5 yıl geçiyor. Böcek yiye yiye böcek olduk. Zaten böcektik ama. Bakın kötü fare bunlar. Bunlar karşı çetenin fareleri. Kaçtı. <laughs> Benden kaçtı. Oh! İki kişi. Bu işe geç kalmış gibi koşturuyorlar. De alanımız çok küçük şu an. Onu pek sevmedim. Alan küçük. Tozlar artık bize şey yani hiç gibi geliyor. Ama fare yiyebiliyoruz. Mouse, fare. Evet, fareymiş. Pi böcek mi demek? Bakteri yok, böcek değil. Bakteri mi? Pi ne ya? Heh, alanımız genişledi arkadaşlar. Ne oluyor? Bıçaklar, şişeler, bu ne? Ama ürkütücü. Ama yakından görüntü daha güzel. Böyle hiç güzel değil. Biraz büyümemiz gerek. Ama başka hayvan yok mu? Sadece mouse, mouse, mouse. Çok güzel. Mouse. Biz farelerimizi yiyelim. Biz de hamsterız galiba. Bakayım. Biz de fareyiz. Ama şurada hız butonu var galiba. Hiç yorulmuyor da fare. Hız butonunu kullanacağım.
Az önce beni ısırıyordunuz siz, ne oldu? Şimdi kim kimi ısırıyor? Ne oldu? Bıçak yiyebiliyoruz. Ne kadar psikopat bir fare bu. Bıçak yiyor. Hayır, midemiz delinmiyor mu? Ne kadar mantıksız bir oyun. Ve yerde niye bu kadar bıçak var? Oo, şu an çok büyük oldum. Arkadaşlar burada yakın ekranı bayağıdır bir yakın ekranda. Aa, insan. Seni döverim insan. Lan insanlar çok büyük bize. Bir de ne kadar pis müşterileriniz var sizin. Niye toplamıyorsunuz bunları? O değil mi? Müşteriye bıçak mı yediriyorsunuz yani? Tüm kruvasanlar yerde. Bakın siz israf ediyorsunuz, ben bunları topluyorum. Aylık maaşımı alırım. Yerleri temizliyorum ya, ben de bir çalışanım. Fare de bir çalışan. Çok gereksiz konuşmayacağım. Biraz büyümeye başladım. Ben biraz büyüyüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir büyüdüm artık. Garsonları yiyebiliyoruz. Ne kadar büyük olduk kim bilir. Garson yiyoruz yani. Bu arada canavar gibi olduk biz. Ama bize küçük gözüküyor şu an. O zaman sandalye yiyebiliyoruz. Sandalyeleri toplayalım. Fazla artık sandalyeler varsa onları topluyoruz. Maalesef kadınları yiyebiliyorum artık. Bu kadınları yiyebiliyorum. Customer. Customer'ın İngilizcesini bilmiyorum. Sığmıyoruz, masadan büyüyoruz. Masa yiyeceğiz yakında. Burada benim anladığım şey garsonu yiyebiliyoruz ama şey nasıl yiyemiyoruz? Adını unuttuğum şey. Adını unuttuğum şey ya, neydi onun adı? Ha, garsonu yiyebiliyorsak sandalyeyi nasıl yiyemiyoruz? Sandalye daha küçük. Ay biz kediyiz. Bu nasıl kedi? Ne yiyoruz biz ya? Aa, köpek yiyorum. Kavga çıktı. Kediler köpekleri döver. Sığmıyorsunuz siz. Köpekler korkuyor, kaçıyor benden. Ama insanlar korkmuyor. Gelin buraya köpekler. Yiyeceğim sizi. Köpek yedik mi şey ya? Neyse. Bu ne?
İnsanları yiyince diye çığlık atıyorlar. Kudurmuş köpeğin neredeyse. Walking Man. Yürüyen insan. Yani yürüyen adam. Yürümek Walking Man tam olarak Walking Man tam olarak yürüyen adam olmaz ki. Neyse. Hop. Hop kardeş. Hoppa. Balak. Hoppalık. Bu ne? Bir oraya dönüyoruz, bir buraya dönüyoruz. Bir ağaçları yiyemiyoruz. Çok kalabalık yapıyor ağaçlar. Galiba böyle hızlı koşturunca kedi zayıflıyor ha. Ağaçları yiyebiliyoruz. Köpekler artık bana nasıl desem dondurmayı atıyor. Bazen dondurmayı atıştırmalık niyetine yeriz ya. Köpekler şu an o yani. Kedinin gözünde. Bu kedi mi fare mi? Yani kedi ama niye böyle yapmışlar ki tipini? Poposunu çok büyük yapmışlar. Bir kere oradan fareye benziyor. Kuyruğundan benziyor. Bakın biraz tipi böyle tam fare. Burnu falan. Ama kedi olduğunu anladım nasılsa. Evet, bu görevi de bitirdik arkadaşlar. Burada bu video bayağı bir uzun olacak yani. Çünkü çok güzel ve oynaması büyük bir zevk yapıyor. Power Hands. O yüzden şöyle. Arkadaşlar ben buradan gel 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 gel. Bu ne? Bunlar elmas istiyor. Bizim çok az elmasımız var. Uy bebek. Bu da pahalı bunlar. Biz şeyimize devam edelim oyunumuza. Ya bunları biz yıldız alarak geçemiyoruz ya. Neden? Sağlam bir yine benim restoran geldi. Aa, garson abi ezme beni. Şimdi biraz daha küçük başladık. Kruvasanları yiyoruz sadece. Ve bundan biraz daha küçük başladık. Arkadaşlar şarjı azaldı. Ben bir şarj takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şarja takıp geldim. Videoyu kestim ki orada sıkıcı olmasın diye.
Burada yakında videolarımda montaj da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum ki videoyu böyle montajla biraz süslemek iyi olabilir. De öyle montaj değil yani. Yani işte nasıl bir montaj desem. Hani bazen diyelim ki örneğin oyun açılmadı. Böyle yarım saattir bekliyoruz. Oraya mesela şey to in later falan bir şey var ya. Onu koyacağım örneğin. Sonrasında ben açılınca kaydımı orasından başlatacağım. Böyle güzel süslü montajları yapabilirim. İstiyorsanız öyle montajlar yoruma bırakmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar dediğim gibi yorum var, bir sürü yorum var. Nasıl desem oyun isteği yok arkadaşlar. Birkaç oyun önerince çok oyun bulamıyorum. Fazla bir şey yok. Dünya yeme oyununu buldum. Nasıl bir kediyiz biz? De gereğinden fazla personel çalışıyor yani. Azaltıyoruz. Biz bunun patronuyuz, kovuyoruz onları. De böyle çok büyük oldu ve ekranı göremiyoruz yani. Ne olur. Ne var? Ha. Dedim bu ne, kaka mı? Bir sürü masa var. Gereksiz bir sürü personel var. Gereksiz bir sürü bir alan var. Ama müşteri yok. Şu mini masaları yiyebiliyoruz. En kenardaki küçük masaları. Zaten bir garson sırası olmuş. Yolu açalım. Size kaç kez dedim şu gereksiz sandalyeleri şuraya bırakmayın diye. Ben nasıl... Tamam, diyelim ki siz de benim gibi oyun bulamıyorsunuz yazın. Nasıl YouTube'da nasıl içerikler çekeyim? Sadece oyun da oynayabilirim arkadaşlar. Her türlü şey çekebilirim yani çoğu şey çekebilirim. Kocaman bir tenis kortu geldi. Kovuyoruz. Çıkmadı için. O her şeyi yiyor. Arkadaşlar yok ettik. Bunlar ne ki?
Tam anlayamadım şu an. Bayağı bir büyüdü kedimiz şöyle. Zıpladı kedi. Stol. Stol diyor. Ocakmış bu arkadaşlar. Yukarıda İngilizcesi yazıyor. Ben unuttum. Nasıl oluyor? Öldü. Hepsini aldık bakalım. Başlayalım maça. Bu ne? Bu nedir? Sürekli aynı ortam. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada keselim biz en iyisi. Yani bitirelim videoyu anlamda. Bunun bölüm 2'si gelecek. Çünkü zevkli bir oyunmuş ama şu an başka bir hayvanla ve başka haritalarda yeni bölümler gelecek. Çünkü bu haritalar muhtemelen sizi sıktı şu an. Evet arkadaşlar, o yüzden görüşmek üzere. Bay bay.